Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben geldim. 4 gün aradan sonra çok şükür bin şükür. <laughs> Biraz şişlik kaldı ama en azından iyiyim arkadaşlar. 4 gün aradan sonra bahçeye geldim. Bahçede bugün kabak çiçeklerinden dolma yapacağım. Kabakları döveceğim. Boş kabak vermeyin, dolu kabak verin diye diye bir arkadaşımız <laughs> tavsiye etti. Kaynıyor güzel güzel. Ateşi kısacağım. Biraz daha kaynadı mı kapatacağız, altını demlemeye bırakacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın işte arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Arı da kaçtı. Arının şeysi ama boş çiçek. Heh, kökü. Şuradan alacağım. Bu bal kabağı arkadaşlar. Bal kabağı çiçeğinin şu ortasını çıkaracağız. Çıkarmazsak acı olur. İşte bak. Şöyle. İçi boş kaldı. Acı olur. Aş kabağında buna gerek yok. İçini çıkardıktan sonra şuralarını ister keseriz, isterse şöyle kırarız.
Lale gibi olmuş Kerem Hanım.
Ha, çok güzel. Gelelim. Hepsi boş ya. Ben bunları boşuna dövmedim. Söylediğim gibi bak, yanlış anlaşılma olmasın sevgili arkadaşlar. Bal kabağının ortasını çıkaracağız. Şöyle. Kesinlikle. Alayım. Sonra da bıygışlarını. Bir daha püf nokta, çiçekleri toplamadan önce ilk önce içi hazırlayacağız. Çiçekler hemen solabilir. Narince yıkayacağım bunları. Toplayayım önce. Boş. Bir sürü boş. Dövmekte haklıyım ben bunları, değil mi? Göstermek için hemen burada ortasını çıkarıyorum. Heh. Öyle bir acılık var ki bal kabağında.
O göbeğinde mi oluyor Kerem Hanım?
Ha, göbeğinde acılık bal kabağında oluyor. Aş kabağında o acılık olmuyor. Rabbimin işi.
Evet.
Rabbimin işi. Rabbimin hikmeti yani.
Evet. Şu kadar dersin ki bunda ne acılık olur. Acayip bir acılık var. Bak su da var.
Aha, arı da geldi eline ülkeye kondu.
Aa, geldi ama kesmiştim. Bak gidiyor.
Aa, kaçtı. Poleni bulamadı kaçtı.
Poleni bulamadı, kaçtı. Rabbimin sayısız nimetlerine şükürler olsun ya. Böyle buralarda alıyoruz arkadaşlar. Bak ekiz ekiz boş çiçek. Bak ekiz nasıl görüyor musun? Bak 1, 2, 3.
Ha, arı geldi. Elini sokmaz değil mi?
Yok korkmam, burada da var.
Girdi ötekinin içine.
Burada da var. Burada da var. Onlar görevini yapacak işte.
Geliyor. <laughs>
<laughs> Bir beni soktu da ısırdı. Heh.
Ha, çıktı.
Sokacak bak, kızdı, sinirlendi. Ama ben de bunları almak zorundayım. Doldurmak zorundayım.
Şimdi boşa gidecek.
Boşa gidecek çünkü.
Bir işe yaramıyor yani.
Siz daha gidin. Başka şeylerden alın çiçekleri diyorum arılara artık. Böyle böyle toplayacağız. Ben köyde doldurduklarım aşkabağıydı. Kızdı kızdı.
Gelsin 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 gelsin. Bırak koy ve gelsin.
Al al al, kızdı. Köyde doldurduklarım aşkabağıydı. Ortasını almadım. Tekrar diyorum, 10 kere dedim, bir daha diyeceğim. Aşkabağının ortasındaki, aşkabağı çiçeklerin ortasındaki şeyi, poleni almamıza gerek yok, göbeğini. Bal kabağında var arkadaşlar.
Geldi bak senin kodun çiçeği ülke.
He, geldi.
Getir bakayım. Kaçtı.
Ama yok gitti. Tamamdır böyle.
Tamam.
Bak bunları almayalım da bir polenlerini alsınlar.
Tamam, polen aldıktan sonra.
Bırakıyorum. Onları polen aldıktan sonra alayım gayrı.
Burada var çok güzel Ülker Hanım bak bir tane.
Arabam içinde.
Vardı kaçtı. Çok güzel açmış bu.
Herkes işini yapacak tabii.
Evet, arada görevini yapıyor.
Arada görevini yap. Tamam, alalım gayrı.
Allah'ım arı var işin ama dikkat et, elini ısırabilir.
Parmağımızla almaya çalışırsak yırtılıyor çiçek.
Hassas değil mi?
Hassas. Tamam.
Evet, 10 numara 5 yıldız.
Şöyle topluyoruz kabak çiçeklerini.
Oo.
Şöyle narin bir şekilde çiçeklerin içerisini yıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tozu, dumanı.
Değer mi bu kadar zahmet edeceğiniz? Değer arkadaşlar. Elimizde olanları ziyan etmemek adına, bir yemek olması adına. Suyu israf etmeden çiçeklerin içerisinde parmağımızı gezdirerek tozundan dumanından tertemiz, içimiz rahat edesiye kadar yıkayacağız arkadaşlar. Yıkadığım çiçekleri de içleri zemine gelecek şekilde diziyorum. Görüldüğü gibi. Tencerenin dibine sıvı yağ koydum. Üzerine de kabak yapraklarından bir iki tane şöyle döşedim. Ne yapıyoruz? Çiçeğimizi dolduruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İç harç Hatmi Gül, Gül Fatma iç harcı gibi. Bunda bu sefer pirinç yok, iri bulgur. Şöyle görünüyor zaten. İri bulgur arkadaşlar. İri bulgurdan sarıyorum. Bulguru birazcık ıslattım. Şöyle içi doldurduktan sonra şöyle şöyle gene dolduracağım. Sapını kırıyorum. Şöyle dolu. Şöyle de yapıyorum. Şu şekilde.
Böyle de yapabilirsiniz. Gösterdiğim gibi de olur. Her türlü olur. Yeter ki tencereye girsin arkadaşlar. Bu şekilde olursa daha çok iç alıyor. Çiçeklerini doldurduk arkadaşlar. Şöyle şekilde görüldüğü gibi. Ne yapıyoruz? Üzerine erik. Ekşi erik bunlar. Şöyle ekşisi, ekşi aroması dolmanın içerisine işlesin diye erik koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Kabak yaprağı. Kabak yaprağından sarma olur mu? Olur arkadaşlar. Kabak yaprağından da sarma olur. Kaynar su dökerek üzerine olur. Ben çiğ, taze, çok taze iki tane göstermek için sadece şöyle yaprak sarar gibi Şu şekilde sarıyorum. Zor duruyor bak, tutmuyor. Kaynar su dökülmesi gerekiyor üstüne. Ben dökmedim. Göstermek için şöyle 2-3 tane irice irice koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, erikleri de koyduktan sonra su. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yeteri kadar. Tamamdır. Arkadaşlar erikleri koyduk da erikler biraz erimeye durmuş. Ekşisi az. Ekşi erikti bunlar, aslında artık tatlanmaya başlamışlar. Sabit tutabilirsen iyi olur cancağızım kamerayı. Bu da ekşi kızıl dut. Anadolu'da olan sapsız dut arkadaşlar. Bakın sapı yok. Sapsızdır bu. Ve ekşidir. Kurutuyoruz ya kışın salata sosu hazırlamak için. İşte o ekşi şifalı kara dut. Ağız yaraları için, ağız aftları için biraz da ekşisi bol olsun diye dut koyuyorum. Dudun da aroması çıksın. Ekşisi bolca sarmamızın içine, dolmamızın içine işlesin diye arkadaşlar. Ha, erik yoksa, dut yoksa ne yapacağız? Limon sıkabiliriz. Limon yoksa sumak ekşisi bolca içine koyabiliriz. O şekilde de ekşi olabilir. Hop.
Suyunu da koymuştuk değil mi?
Götürüyoruz. Suyunu koyduk az önce ya.
Tamam, o zaman tüpe gidiyor.
Tüpe gidiyor. Kaynıyor güzel güzel. Ateşi kısacağım. Biraz daha kaynadı mı kapatacağız, altını demlemeye bırakacağız. Bunun lezzetine doyum olur mu? Olmaz. Neden? Erik suyu ayrı bir aroma. Dutlar ayrı bir aroma. Erikler ezilmiş ama dutlar diri diri. Böyle dolmanın içini göstereyim. Şahin Bey, gel bir tadına. Evet, sarma demledi. Erikleri alacağım şöyle. Erikler bayağı bir çok pişmiş. Dolmaları alabilmem için erikleri üzerinden almam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden alıyorum.
Dolma harika. Harika. Şöyle. Bunun lezzetine doyum olur mu? Olmaz. Neden? Erik suyu ayrı bir aroma. Dutlar ayrı bir aroma. Erikler ezilmiş ama dutlar diri diri. Şöyle dolmanın içini göstereyim. Şahin Bey. Gel bir tadına bak. Şöyle yarayım. İşte arkadaşlar. Demledi hop diye bir ağzına at.
Test edelim bakalım.
Hı, çatal. <laughs>
Çok güzel, eline sağlık. Gerçekten güzel yani.
Afiyet olsun işte.
Hı hı.
4 gün merkezdeki evde yatıp dinlendim. Ağrımacım da geçti ama inanın o esnada bahçeyi çok özledim. Koşa koşa geldim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ben iyiyim gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Ben iyi bakıyorum. Sizlerin duasıyla ayaktayım. Gerçekten de çok mutluyum. Bahçem bir kat daha güzelleşmiş gibi geliyor her gördüğümde. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevgilerle kalın.